Önemli olan ağırlık değil, hissiyat. Lütfen hissederek yap.
Bunlar da
Bebeğim. Ben bunu böyle seviyorum. Siz normal yapabilirsiniz arkadaşlar.
bu çok hafif kanka.
Hı?
Bunun tek ayak mı? Bu açıdan bacaklar daha iyi çıkıyor ha.
Yeterli mi bu kadar?
Hissederek kardeşim.
Hissiyat kardeşim.
Önemli olan hissiyat kardeşim. <laughs>
Kaldırırken aynen.
Aa.
Hadi vur şunu. Çık.
Çok güzel. Aynı iki tane daha. Ama olsun. Hissederek yapmak önemli.
Furkan hocam güneş gibi parlıyorsun.
Biz bize olalım. <laughs>
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Dur lan ben şuradan da görünmüyor ki.
Ha girişten mi yapacaksın? Hadi buyur.
Yok lan yok, sen de olurken ha.
Merhaba arkadaşlar falan giriyormuşum.
Ha tamam giriş yap. Hadi farklılık olsun.
İşte bunu mu yapayım?
Yap, ne olacak?
Herkes yapalım. Oğlum video sahibi sensiniz. Biz burada misafiriz.
Direkt dislike geliyor. Arkadaşlar kanalımıza ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün iki buddy'mle beraber sağlam bir bacak idmanı yapacağız. Ve ardından sağlam bir cheat. Hatta cheats oluyor değil mi? Artık ödül öğünleri
D gibi olacak aynen.
Ben bence de başladım. Bir
D gibi oldu.
Aynen.
sabah kahvaltım normalde.
Öncesi de var.
<laughs>
Çekimden öncesi de var. Onları göremeyecekler.
Biz öğlenden beri yüklüyoruz.
Aynen.
Soğuk baklavadı, çikolataydı falan. Şimdi de aynı şekilde bir soğuk baklava, yine soda, çikolata vesaire falan yükledik. Şimdi antrenmana gireceğiz. Daha sonrasında antrenmandan sonra da tekrar cheats olayına devam edeceğiz.
İyi akşamlar.
Neler yiyeceğimiz biraz sürpriz olsun.
Sürpriz olsun aynen.
Gittiğimiz yer istasyonlarda söyleyelim neler gömeceğiz diye. Ama bayağı bir şey gömeceğiz herhalde değil mi?
Aynen. Şey gidecek böyle ya, bir öğün, bir tatlı, bir normal öğün, bir tatlı.
Tatlı, bir tatlı.
Yani karıştıracağız biraz aslında.
Bütün parayı bırakacağız yani.
Ufak ufak aynen.
O yüzden şimdiden kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Lütfen çelik kaslar artık birazcık para <laughs> lazım.
Like atsınlar.
Tabii ki de like atmayı unutmayın.
Like atarsanız da aynen seviniriz. O zaman antrenmana görüşürüz.
Antrenmanda yine görüşürüz zaten. Aynen. Sevgililer gününde. <laughs>
Yalnız kalmayanlar da.
Bebeğim. Biliyorsun bak yani uzun zamandır ayrıyız ama seni çok özledim biliyorsun. Yarış hazırlığımdaydım. Seni unutmuştum. Yeterli bence ya. Biraz da onlara geçelim. Biliyorsunuz ki paylaşımcı bir insanım.
Turan hadi Turan.
Turan. Hadi kardeşim.
İlk YouTube videosu heyecanlı. <laughs> Hadi gel gel
Bacak
İkinci bro, ikinci.
gidelim. Ha ikinci mi?
çalışıp kol pozu.
<laughs> Aynen. Ne yapıyoruz burada?
Korkuyorum bacağın ortasında başka bir şeye yöneleceğiz.
Soner'in yaptığı gibi yapabilirsin sarılarak.
Bölgeye.
Tamam, sarılarak yap.
Şefkatle, sevgiyle. <laughs> Hani hack squat sanki sana da sarılıyormuş gibi kolu baksana.
Aynen.
<laughs>
Aynen.
Turan tam boyu boyuna lan.
Kanka ben bu şekilde hem kalçayı hem de quad daha iyi hissediyorum ya.
Yalnız adamın kuatları baksana.
Diğer türlü sadece quadlara gidecekti.
Ben bunu böyle seviyorum. Siz normal yapabilirsiniz arkadaşlar. Fantaziye kalmış. Fantazinize kalmış işte.
Ben diğer tersini yapıyorum.
Kanka böyle önümüz açık olsaydı iyiymiş.
Gözünü kapat. Sen direkt yapış. Kafanı yapıştır. Abi oraya bir kadın yüzü çizecekler. Ben de bunu yapsam ben. Helal sana.
Seni dinliyoruz.
Bunun çıkması çok zor lan.
Yep.
Çok farklı yerlere gitmeye başladık aslında. <laughs>
Devam devam. Bir şey yok, bir şey yok.
Sen çık. Turan kuatların güzel gözüküyor lan baya. İyi yapıyorsun ha.
ÇELİK KASLAR Yusuf.
Bak.
Bas.
Ne yapıyor?
Ben bir dolan. Easy easy bas.
Kanka tight sıkıyor ondan ağrıyormuş.
Hafif bebeğim hadi.
İşte bu yüzden bu tarafım dönmüyor.
Haydi bir tane daha bas.
Bunu da yapabiliriz aynen.
Tamam haydi bas. 2. Haydi. Son 3.
Çık.
Şimdi mi?
Bekle şimdi.
Okey.
Drop yapılır.
Bas. Easy haydi. Son 3. Bir tane daha.
Hadi. Gir şunu.
Bas.
Hadi.
Tamamen kuatlarımda.
Hadi.
6, devam. 7, en az 5 daha çıkar. Haydi 4, 3, 2, 1, son bir tane daha çıkar. Bekle.
Çıkardım ben de. Gir.
Çıkardın mı? Tamam, devam hadi.
Hop.
Minimum 12 tekrar haydi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, haydi 4 daha, devam.
Çek şunu.
9, bravo. 3 daha. 2 daha. Son bir tane istiyorum, haydi gel. Bravo, bekle. Furkan çıkar onu. Kanka 6 tane yavaş yap. 1, bravo.
Hadi Turan. Hadi aslanım.
2, haydi bravo.
Büyük.
Yavaş, 3, çok iyi. Devam. 4, 2 tane daha yavaş.
İşte bu. İşte bu. Hadi.
Bir tane daha yavaş.
Aferin sana. Aferin sana.
Kanka 3 tane patlat. 1, bravo. Bir tane daha, bir tane daha gel. Son, son. Çok iyi.
Tamam. Bunlar ilk egzersizden bittiler. <laughs> Çok iyi.
Kanka leg press'e gerek yok.
<laughs>
Leg press'e gerek yok.
Bu makine iyiymiş lan.
Değişik ya ama alışamadım.
Gir sen. İn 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 in. Zorla biraz orada in. Of Turan hocam. Yap.
Hayır, bana geç.
Bravo, bravo, bravo. Çok güzel. Full çekiyor muyuz burayı? Aynı kilo.
Yes. Ben değiştirdim.
Deneyelim.
Haydi bas.
Yep. Oh.
Bu harekette tek sevmediğim şey sırtımı patlatıyor ve ağrıtıyor.
Beline direkt.
Sırtım patlıyor ve ağrıtıyor.
Benim şu an belim <laughs> pump oldu.
Belim patlıyor işte.
Ha?
Fena.
<laughs> Bir de hızlı hızlı yapıyoruz ya.
Kaç set oldu? 3 mü oldu?
3 oldu. Son sete gireceğiz.
Üç oldu.
Son set girelim mi?
Girelim.
Son sete girelim aynen.
Tamam.
Bu çok hafif kanka.
Hı?
Bunu tek ayak mı yaparsın? Neyse ısınma turu.
Şov desem var. Ha bir de fazlalar göster. Üf, üf, üf.
Haydi bro bak.
Bugün bacakta Turan hepimizi geçti. Adam kuatlar falan.
Estağfurullah.
Bizim de tight olmasaydı daha güzel çıkabilirdi ama.
Ben bilerek eşofman girdim işte. Rezil olmayayım diye.
Kaç tane yapıyoruz yine? Dinozor gibi olmuş adam ya.
Hissederek yap kanka. Rezil yapma. Madem hafif geliyor.
Öğreneceğiz işte.
Bir daha söyleyelim. Önemli olan ne?
Arkadaşlar önemli olan ağırlık değil, hissiyat. Lütfen hissederek yapın.
Kadir Hoca gibi. Siktir lan.
Aynen.
<laughs>
Hop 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 hop. Yanlış yapıyorsun hareketi.
Biraz da bir olay anlatacağım Kadir Hoca ile ilgili.
Anlat, anlat. Dinliyoruz seni.
Abi Eskişehir'deyiz. Kolezyumda yürüyoruz. Yükselen bir ses.
Ha.
O sesi tanımamak mümkün değil. 200 metre ileride bir ses geliyor. Gittim baktım bir baktım Kadir Hoca. <laughs> Şaşırtmıyor bizi.
Hissediyorsun kardeşim.
O bitirmedim hala ya.
Haydi.
Şey desen şu an.
Hissediyorsun bak.
Kaç git lan desene. <laughs> Bak, bak, bak.
Bu arkadaş da İkinci gün.
Sen ne demek istersin? Ha? Seni ifşa edeceğim lan. Ha?
Şey değil mi?
<laughs>
Hocam hareket yaparken karşıya mı bakıyorsun?
Çelik Kaslar YouTube abone oluyor musun?
Aynaya bakmamız lazım.
Olacak mısın? Ha?
Oluruz ya.
Söz veriyor musun buradan? Söz veriyor musun? Bak buldurum sana takipçileri.
Söz.
Söz verdim bak. <laughs> Hadi Turan hocam gir.
Haydi.
Kanka hareketi yaparken aynaya mı bakmamız lazım, karşıya mı bakmamız lazım? <laughs> Karşıya tabii hocam, tabii ya.
Sen nasıl istersen.
Hocam doğru mu, böyle mi yapıyoruz?
Hocam bu açıdan bacaklar daha iyi çıkıyor ha.
Yeterli mi bu kadar?
Hissederek kardeşim.
Hissiyat kardeşim.
Önemli olan hissiyat kardeşim. <laughs>
Şey desem ben böyle de hissediyorum. Turan kıskanılacak bacaklar var. Oğlum gidin lan, vermeyeceğiz size leg press leg press. <laughs> Turan hocanız bitirsin, 30 tekrarı var. Ondan sonra vereceğiz. Hadi bir.
Birer setimiz kaldı ona.
O bir
Tamam. Bitti mi? Bak hissiyata bak adamın. Turan'ın girdiği ağırlıkta adam ısınma seti yapıyor. <laughs> Helal lan. Baş sıfır.
Haydi. Sol on.
Koçum benim.
Size kötü bir haberim var.
Altında bir kalıyor.
Tekrar
Harekete gir. Bas şunu.
Evet arkadaşlar, bu hareketi izleyin.
Bu nereyi çalıştırıyor?
Bu kalçamızı çalıştırıyor şu anda. Çok fazla hissediyorum. Bu arada ağırlığı çok düşük almışız ama olsun. Hissederek yapmak önemli.
Furkan hocam güneş gibi parlıyorsun.
Üzerine bir kere bastığı zaman o şey yapar.
10 tekrardan sonra 5 tekrar 3 saniye
Oldu.
Bunları öğreteceğim sana.
beklemeli yapıyoruz. Ben burada bilgi veriyorum.
Soner iptal.
Şurada 3 saniye
Yakınlaş adam bilgi veriyor.
Evet.
bekletiyoruz.
Şurada ama.
Aynen.
Şu an hepimiz oradayız.
Şimdiki daha güzel. Şu an şu harekette 5 tekrar yapmaya çalışacağız.
Ben buna sıkılırım oğlum. Bitmeyen tekrar.
Suratını yakın çekim alalım hemen.
25 kiloyla bu acı.
Hocam hissedemezsek.
Mustafa Hoca'yı buna etiketlememiz gerekiyor.
Mayhulk'a selamlar.
Mustafa hocam izlerseniz yorum yapmıyorsun beni.
Green.
Oğlum reklam yapma, sponsor. <laughs>
Belki sponsorumuz olur. Güzel çıksın, rezil olmayalım.
Lan bas.
Bizim sistemi yapıyoruz değil mi?
Aynen 10 tane normal.
Bizim sistem, ben sizden değilim oğlum, bilmiyorum.
5 tane 3 saniyeli.
Çene kaslarını göster.
Sen de çelik kaslarını göster.
Zaten YouTube'da herkes görüyor beni. Oo hocam. Bacak çalışıp çift ses vermek.
Görünmüyor ki, eşofman var.
Klasik.
Yep.
Aynen 3 saniye. 1, 2, 3.
Şimdi 5 tane negatif.
Ben bu sistemi bilmiyorum ha, bana öğretin.
Kanka kalkarken de yavaş unutma.
Oğlum benim şimdiden bitti ya bu.
<laughs>
Kaldırırken de yavaş. 5 saniyede. Hadi.
Aha, diyorsun.
Kaldırırken de aynı. Kaldırırken de aynı, aynen.
Hadi gir şunu. Çık.
Çok güzel. Haydi iki tane daha.
Son ne ikisi?
<laughs> Kandıramadık daha. Haydi 10 tekrar. Hızlı.
Ah.
Patlat. 1, 2, 4.
Zaten tek set bu değil mi? <laughs>
3 set yapalım.
1.
3 set diyor.
Normalde 4 de.
Yürütmeyecek bizi ya.
Biz 3 yapalım.
Ah.
Güzel. Geç kanka.
Ah Turan sen.
Buradan çeksin.
Devir al.
Elim titriyor.
Parlarsa üzerine bas kanka.
<laughs> Tamam.
Sen gel de bana şey yap, destek bir şey.
<laughs> Form kontrol. Hanginizi parlatalım şimdi?
<laughs>
Üzerine bir kere bas kanka, onu şey yapar.
Kanka 10 tane normal. Ben sana şey yapacağım.
Sen normalle başla bro.
Aynen 1.
Biraz hızlı yap ki sonradan bitmesin.
Aynen. Hissiyatlı yapmaya çalışma ilk 10 tanesini. 4, 5, 6, 7, bravo.
Turan sabit çekme lan, azıcık bir gel git bir şeyler yap.
8, 9, 10. Bundan sonrası 3 saniye bekletmeli. 5 tane.
Yukarıdan bekletelim.
Havada. Aynen. 1, 2, 3.
İstediği yerde beklet bro.
İndir. Çek. 1, 2, 3. Haydi.
Gel gel döneriz beraber.
1, 2, 3. Devam.
Bunları çeksene bak, peşimizi bırakmıyor.
1, 2,
Biz ne yaparız kardeşim?
Evet bu arkadaşlar da YouTube'a bir şey söyleyin gençler.
haydi bir tane daha, bir tane daha. Ben max basıyorum ya. 2, 3.
Seni üzerine çıkar öyle basar.
Kanka yukarı çıkana kadar 5 saniyeli. Alttan yukarı kadar 5'e kadar sayarak çıkaracağız.
Bak sistemi kaçırıyorum bir dur.
Furkan düzgün yap lan.
1, 2, 3, 4, 5. Aynen. Devam.
İndirirken de mi yavaş?
Hayır, indirirken hızlı indirebilirsin. İndirirken hızlı indireceksin.
Ha.
Yavaş, yavaş, yavaş. Bravo. Hızlı indirebilirsin, problem yok. Yavaş kaldır, yavaş kaldır, yavaş kaldır.
Oğlum normal yapsak olmuyor mu?
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Sistemi bu. Haydi.
Hocam ben hissedemiyorum bunu. <laughs>
Yavaş, yavaş yapmıyorsun. Aynen, bir tane daha böyle.
Neden hocam, neden hissedemiyor sence?
Kaytarıyor. Atla hızlı.
Bence de.
10 tane normal. 1, 2. Çok kaytarıyor. O yavaş kaldırmayı 2 saniyede kaldırıyorsun herhalde.
Yapıyorum ya. Abi çok hafif. Adam sonunda yapıyorum diyor.
Furkan tam salar ki.
Gaza getiriyor beni.
Kanka sen şuradan başlarken önce buraya geliyorsun, burada yavaş yapmaya çalışıyorsun.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Çıkayım mı?
Dur ben de şuraya geçeyim.
Abi normal.
Bak ben yaptırayım sana anla olayı. Şu an negatifte. Burada 3 saniye tutuyor bro. Burayı çek burayı.
Ha.
Burayı 3 saniye tuttu. Direkt indiriyor. Tamam mı? 5 tane bunu tekrarladıktan sonra 5 tane negatif tekrar yapıyor.
Kanka onu son ağırlığı taksak da öyle girsek olmuyor mu mesela?
Bir de bak kaldırırken bak ben buradan yavaştan kaldırmaya başlıyorum.
Olur, sen de öyle yapalım bro birazdan.
Sen önce buraya getiriyorsun, burada yavaş kaldırmaya başlıyorsun.
Hala bu hatayı yapmayalım arkadaşlar.
Hissetmiyorsun yani bak. Şöyle en başından beri en az 5 saniyede kaldırmaya çalışalım. Şuradan başlıyoruz bak yavaş yavaş. Şu an ben bittim hatta.
<laughs> Tamam hocam, ben dediğin gibi yapacağım.
Haydi. Bekle bekle, daha devam. Kaç oldu?
Daha bitti.
Haydi 10 tane. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Zaten zor kalkıyorsun.
Mustafa Hoca'nın hoca şeyleri, öğrencileri artık.
Destek böyle verilir arkadaşlar.
Hocam sorry.
Ah. Şey yapalım mı? Markus'la yapıyorlar ya.
<laughs> Kulak memesine.
Kulağa. Yapmaya çalıştık. Son setimiz zaten hadi.
Bacaklar öküz gibi çıkıyor ha burada.
Aynen. Bravo. Kaç oldu?
7.
Haydi 8, 9, 10.
Hisset kanka, tamamen kuatlarda.
Bundan sonrasını 3 saniye bekleteceğiz. Yukarıda 1, 2, 3. İndir. 1, 2, 3. İndir. Haydi. 1, 2, 3. Haydi dördüncü. 1, 2, 3. Haydi son. 1, 2, 3. 5 saniye yukarı doğru. 1, 2, 3, 4, 5. İndir. Haydi. 1, 2, 3. Aynı hata yapma. 4, 5. En alttan yavaş.
Bir tık daha yavaş.
1, 2, 3, 4, 5. Haydi. Yavaş, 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 yavaş hızlandırmaya başladım. Son bir tane daha. Yavaş kaldır. Olabildiğince yavaş, yavaş. Aynen bu. Devam, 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 devam. Bravo.
Bir tane de benim için, bir tane de benim için.
10 tane falan. Tamam, bir tane Turan için haydi. Gel. Yavaş, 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 yavaş.
Yemin ederim ağır biraz ya. Vallahi ondan böyle ya şey oldu. Bir tık ağır olsa olabilir.
Okey. 10 tane hızlı yap.
Haydi.
10 tane hızlı yap. Olabilir. Belki onu hafif gelmiş olabilir.
Aynen.
Kaldırabilirdik sana.
Bak ağrıyor ama sizin zorlayacak şekilde değil yani.
Olsun. Okey. O zaman şey.
Bir tık daha indir bro.
Kanka.
İndir aşağıya bir tık daha.
Okey, işe git o zaman.
Hah. Tükenişe git haydi.
Okey, işe git. Bravo. Bak gücünden dolayı hafif de gelmiş olabilir.
Aynen. 30 kilo fark var.
Keşke seninkine 35 kilo falan yapsaydık.
Ağır siklet adam. Çelik kaslar. <laughs> Ego.
Ya Mustafa Hoca'nın o taktiği falan filan.
Egoyu yaptı şu an. Form budur. Şu kalçadaki rotasyon çok önemli.
<laughs> Ya oğlum triceps çek lan.
Ha, triceps miydi hocam, pardon.
<laughs>
Kalça duruş arası mutlaka şey olması lazım.
Aynen, önemli olan arka kolmuş.
Oğlum ben sanki böyle göğüs çalışmış gibi direkt kalktığım şeye girdim. <laughs> Arka kola girdim.
Neymiş la bu? Hocam <laughs> bir tık sulu gibi sanki.
Koltuğu açmış ama ya.
Bak, olması gereken bu.
Olması gereken o. Olması gereken o.
Yoksa böyle olmazdı. Daha iyisi olsaydı bu olurdu değil mi Furkan?
Daha iyisi olsaydı olur.
Abi bu ne böyle ya? Dur bir yakın çekim alalım. Bir deri kontrol.
Ama adam da hala sürüyor ama ha.
Su yok vallahi yok.
Ama bugün
Bugün kapanacak orası.
o suyu alacak yani. <laughs>
Arkadaşlar üstüne karın yaptığı zaman daha iyi oluyor. Bunu yapmazsanız karınız gelişmez.
Bak.
Aç karnını aç.
Karınız gelişir.
Aç karnını da aç.
Midede boşlar çıkar.
Tişörtü de aç. Hah.
Ve mutlaka açma oğlum.
Aynadan çekiyor.
Adamın şu an en karikası sen varsın.
<laughs> Değil mi?
Olabilir sanırım. Hocam karikaslar nerede?
Neymiş bu ya?
Azıcık ışık gelse var ya.
<laughs> Hep ışıktan bunlar.
<laughs> Işık gelmiyor. Dur, ışık nerede?
Buraya da bakalım.
Çok var bak. Şu açıda yani kol sen kimse geçemez kanka. Şuna bak.
Benim bir tek karın bölgem çok fazla tutulu, biliyor musun?
Maşallah. Maşallah.
Üst tarafım çok değil.
Ne diyorsun sen?
Çıkarayım mı lan?
Çıkar.
Birazdan. <laughs> Hep beraber. Son bir set daha hadi.
Yep.
Sen.